Satış fiyatı iki milyar sekiz yüz dokuz civarlarında. Lakin ben taksitle aldığım için üç milyar yüze mal oldu bana. Şurada fotoğraf makinemiz ve ilk açılışı. Evet, kutuyu artık fırlatabilirsiniz. Hop. Uçtu gitti. Evet. Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün küçük de olsa bir hayalimi daha gerçekleştirdim ve sizle paylaşmak istedim bunu. Ee, bu fotoğraf makinesi gerçekten çok merak etmiştim küçükken. Yani nasıl kullanılır, ne yapılır falan hiç bilmiyordum. Bana da bir umut oldu. Şimdi sizlerle beraber bunun bir kutu açılımını yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz ürün Canon E O S iki binde. Ee, satış fiyatı iki milyar sekiz yüz dokuz civarlarında. Lakin ben taksitle aldığım için üç milyar yüze mal oldu bana. Fakat çok eminim ve çok e, umutluyum bu makineden. İnşallah hep beraber güzel günler ve güzel videolar çıkaracağız. Şimdi kutu açılımına geçelim. Bilgisayar masamın üstünde şimdi kutu açılımını yapacağız. Abi gerçekten bu masaüstü şu bilgisayarı aldıktan sonra bunu almam mucize gibi bir şey oldu. Ama hayat sürprizlerle dolu arkadaşlar. Şimdi önce böyle bir yer var. Burayı açtım. Şimdi şurayı çekiyorum. Daha sonra bunu kaldırıyorum ve ürünün içinden çıkanlar gerçekten muazzam. Abi çok özledim böyle kutu açılım videolarını. Neyse. Burada diyor ki işte aldığınız ürünün garanti süresi var. İşte tamir olduğundaki süresi falan filan hakkında küçük bir kağıt var. Bu da kullanım kılavuzu ve bir tane de C D var. Tam olarak ne işe yarıyor C D onu bilmiyorum. Galiba e, bilgi içerikli bir C D'dir. Şimdi burada küçük güzel bir ipçiği var bunun. İpini de kullanacağız. Şöyle kenara alalım ve şuradan kamerama ulaşmak için abi şurayı şu şekilde kaldırıyorum. Ve burada onun aparatları çıkıyor. Bataryası. Şöyle bir açıp bakalım. Evet. Abi muazzam <laughs> duruyor ya gerçekten. Sonra burada da şarj aleti sandığım kadarıyla aynen. Ben ilk defa fotoğraf makinesi aldım. Yani ilk defa kullanıyorum. Kullanacağım. Şimdi kırmadan şu şekilde makinemi almam gerekiyor. Şöyle. Evet. Biraz da korku var açıkçası. Şurada fotoğraf makinemiz ve ilk açılışı. Evet. Wow. Abi şu an çok güzel. Her şeyiyle yani. Objektif bölümü.
Kameramız burada. Bunun üzerinde işte şeyleri var. Şurada giriş yerleri var. Biraz da korkuyorum, hatta ellerim falan titriyor. O kadar sevindim ki. Abi işte şurada küçük bir tripoda sabitleyici şeyimiz var. Şurası herhalde şey kart yeri. Neyse fazla kurcalamayayım. Ee, açılış kapanış düğmesi falan filanı, vizörü, flash yeri. Abi her şey çok güzel. Şimdi bunu şöyle nazik bir şekilde kenara koyuyorum. Şimdi objektifine gelelim. Objektifi de e, on sekize elli beş arkadaşlar. Bayağı güzel bir şekilde konulmuş. Evkur'dan aldım ben bu arada ürünü. Şöyle objektifini de açıyorum. Abi inanılmaz bir duygu var ya. Elim falan böyle mutluluktan titriyor ya. Burada e, iki tarafı da kapaklı şekilde olan bir şeyimiz var. Şöyle açılıyor objektifimiz. Bunun tabii filtreleri de var şurası için. Şu an açmıyorum çünkü ne kadar açarsam o kadar toz giriyor. Ee, U V cam filtre diye. Bir de bunun çantasını almanız gerekiyor. otuz beş kırk T L civarında. iki bin D modelinde oldukça güzel şeyler var. Bu da galiba anladığım kadarıyla bu ne? Şarj aleti. Aynen, şarj aletinin kablosu vardı bir de. Tamam abi, kutuyu artık önce şunu bir şöyle koyayım. Kutuyu artık fırlatabilirsiniz. Hop. Uçtu gitti. Evet. Şimdi gelelim kameramıza. Abi şu şekilde güzel bir ekranı var. Tertemiz. Sonra işte şurada ayarları var. I S O ayarlarıdır, şudur budur falandır filandır. Şurada çekim modu ayarları var. Şuradan açıp kapıyorsunuz. Ee, objektif bölümü, modeli. Objektifimiz de burada. Lens olarak geliyor zaten şu şekilde. Abi çok güzel ya. Gerçekten ilk defa ben bu kadar uzun zamandır mutlu olmuyordum. Bataryamız. Yani açmaya kıyamam ki abi ben bunu ya. Çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar isterseniz sizlerle beraber ee, bir video çekimi yapalım. Ya da bir fotoğraf çekimi yapalım. Ondan sonra gelelim.
Evet sevgili dostlarım, bütün fotoğrafları gördünüz. Umarım, umarım ne ya? <laughs> Umarım bütün fotoğraflar e, sizleri bir şeyler için tatmin etmiştir. Yani e, daha birçok fotoğraf çektim fakat yayınlanmasını istemediğim insanlar var. Bu yüzden yayınlayamadım. Abi gerçekten herkese bir fotoğraf makinesi lazım ya. İnşallah bunun hayalini kuran arkadaşlarımızın, yani sırf bu olsun diye isteyen arkadaşlarımızın hepsinin olur. Benim şansıma <laughs> bir şekilde oldu arkadaşlar. Darısı olmayanlara olsun diyelim. Güzel bir video çıkarttığımı düşünüyorum. Daha iyisini çekeceğim. Yani daha detaylısını çekeceğim. Eğer bu videoya talep gelirse diğer videoya efsane olacak. Hem kullanımını anlatacağım kameranın, hem e, ne nerede ne nereden nasıl yapılır tarzında kullanımlarını anlatacağım. Çekim modlarından enstantane ayarına kadar belki her şeyi anlatırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz herhalde. Kanalıma abone oluyorsunuz ve aşağıya güzel bir yorum bırakıyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.